Bakın İbn Kesir rahimehullah bu noktada şöyle diyor. Diyor ki İbn Kesir tefsiri 2. cilt 67. sayfada. Diyor ki Tatarlar kralları Cengiz Han'dan aldıkları yasalarla hükmettiler. Oysa bu yasa çeşitli dinlerden alınmış karışık bir düzendir. Kendi hevasından, kendi arzusundan uydurduğu hükümlerle torunlarına kanun yaptı. Torunları, bakın burası çok önemli. Torunları değiştirme sürecine katılmadı ancak hükümlerin uygulanmasını sürdürdüler. Kim Allah'ın kitabını ve Resulünün sünnetini bırakıp bu hükümlerle hükmederse Allah ve Resulünün hükmüne dönmedikçe onunla savaşılması vaciptir. O bir kafirdir. Çünkü <clears throat> o bir kafirdir. Küçük veya büyük hiçbir meselede onun hükmüne başvurulmaz. İbn Kesir tefsiri 2. cilt 67. sayfa. Bakın İbn Kesir'in ifadesi çok açık. Diyor ki torunları değiştirme sürecine katılmadı. Yani yalnızca kanunu koyan değil, onu sürdürüp uygulayan da aynı hükümdedir.